Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda.
Ben Özgür.
Ben Ömer. Bugün arkadaşlar Livik haritasından Midstein'e atladık. Ben gene silah bulamadım.
Benim de.
Anam dibimde adam var. Tamam. Shotgun buldum.
Özgür'ün silah...
Oo, ben de DP buldum.
Ben de DP buldum. Ama almayacağım. Adam var. Aldı lan orada.
Kardeşim adam böyle alınır.
Abi ben
Watch out!
M16 ile oynamaya korkuyorum abi. Çok kötü bir silah.
Ne?
M16. Ada UMP var.
Watch out!
Hayır be M16'yı.
Beyler M24 var isteyene.
Ben.
I got supplies.
Ben şu boyun almayacağım.
Arda gel sana bir 100 tane mermi atayım. Bir de bir 50 atayım işte. M24 ile sakın dolan.
Ayak sesi var bu arada.
Evet bir ses.
Ben geliyorum oraya.
Şu evde adam var.
P90 falan.
Enemies ahead.
Hangi ev?
O
Tamam.
Beni bayılttı, beni bayılttı, beni
enemize dedim.
Watch out!
bayılttı.
Sloring nerede adam adam? Adam okey.
Abi hile adam. Helal de. Abi adama
Özgür koru Özgür. Özgür yapma Özgür.
Ya bayağı. Ben burada sıkıştım ya.
Özgür'ü kaldır, Özgür'ü kaldır.
Bayağı vurdum yalnız ben.
Ya da dur ben kaldırayım. Ah ah oğlum geçir.
Ben oraya ben oraya gelemem.
Mecburen şu çalıda kurtaracağız.
Kurtar kurtar. Ömer sen o zaman sürekli darla.
Aynen sık sürekli sık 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 sık. Sık kaç sık kaç sık kaç.
Ben burada sıkıştım çünkü.
Tövbe kaçın. Oğlum Özgür yapma.
Ya ben buradan çıkamıyorum abi ya.
Özgür benim de cam basmam lazım Özgür, özür dilerim.
Şu duvar yüzünden kaldım. Tamam, bas bas.
Şşt, Ömer sen onu kaldır, ben adamı darlarım.
Ben şurada hareket edeyim.
Oha çok sıktım, bayağı sıktım, ha kaçtı.
Ömer sen adama bir şey yap.
Ömer kaldırsana.
Almaya çalış. Ömer adama adama.
Kaldır kaldır Özgür'ü kaldır. Özgür'ü kaldırsaydın.
Hayır Arda'ya al tamam sen Arda'ya. Adam çıkıyor adam çıkıyor.
Tam nerede adam? Tam gördüm.
Aynı yerde.
dürbün var mı? Özgür dürbün ver.
Ömer beni kaldıracağım mı?
Oğlum ölüyor çocuk.
Ölüyorum ölüyorum.
O büyük ihtimalle arkadaşını kurtardı. Arkadaş oraya gitti çünkü.
Aynen. O gelemem falan dedi büyük ihtimalle.
Lan çık. Buradan çıkamıyor. Hı.
Ben molotof
Arkadaşını kaldırıyor büyük ihtimalle o.
Bence de.
gösteriyor şu pencere.
Ben
Watch out!
Yapıştırın.
bir bomba saldırımına da girmeyeceğini düşünüyorum. Coklamış.
Gitme gitme.
Abi trenden korksak. Aman demirden korksak trene binmez. Evet, yeni bir laf uydurduk.
Trenden korksak gemiye binmez.
Aynen, trenden korksak demire binmezdik.
Hayır, trenden korksak gemiye binmez. Arda geliyorum ben.
Ben de geliyorum.
Oğlum adam öldürdükten sonra gelseniz ne işe yarar, gelmeseniz. <gasps> Bayağı işe yarar, gelin.
O değil, adam o değil. Araba
Nerede?
Watch out!
benden bayağı yediler ya.
Benim cam basmam lazım.
Ben de öküz. Benden öküz gibi.
Ama
Yalnız ben gelmenize gerek yok dedikten sonra çabuk gelin demem.
Özgür arka adamda şey var ha, kar var.
ben kar almayacağım.
Watch out!
Bana dürbün lazım ya.
Bana bir kit ya da ağrı kesici lazım ya.
2x atmıştım sana. Aradaki bende kit var. Ben veririm sana birazdan.
Ya kit fazlaysa ver ama.
Aynen.
İki tane var. Birini veririm.
Abi vereyim mi?
Tam bilmiyorum. Ağrı kesici olur. Ağrı kesici isterim.
Bana 556 556 lazım. 9 milimetre.
Tam 556 bizim yanımızda var.
Abi ben de
Tamam geliyorum.
I got supplies.
Normalde alırdım bak, senin için almıyorum. Bakayım bir şu adam işe.
ama göbeğindeki
Şurayamıza drop düştü. Hemen önümüzde drop var.
ben gitmeyeceğim abi.
Geliyorum.
Abi gitmeyin.
Tam gitmeyelim abi. Bir evin çatısına çıkalım.
Keselim işte durumu.
Yok edelim.
Benim çıktığım yere gelin.
Şu ev şu ev.
Watch out!
Ömer'in olduğu ev.
Tamam geliyorum. Oradan gözüküyor mu?
Nerede?
Oğlum görmüyor musun? İşte kırmızı duman oradan gözükmez.
Aa, Ömer oraya arkası diyor.
Cimbolo Cipokole Çokopo gibi gözüküyor.
Yani bu da demek oluyor ki gözükmüyor.
Şu taraf değil mi?
Marked a location.
Buradan drop bile gözükmüyor. Buradan drop bile gözükmüyor. Sadece dumanı gözüküyor.
Özgür bak bunu da alırdım ama senin
<laughs> Bu kadar.
Ne?
için almıyorum.
I got supplies.
Özgür bak bunu da alırdım
Oğlum bende mermi
I got
ama senin için
var, bana niye söylemiyorsun?
supplies.
almıyorum. Harbiden de ne silahlar çıktı Özgür yüzünden almıyorum ya.
Oğlum bana niye söylemiyorsunuz? Bende mermi var.
Özgür VSS var istiyorsan.
Al.
Yok Özgür.
VSS
Mermileri olursa olur.
Senin için çalışıyorum kardeş.
alacak alacak. Şuraya doğru gidelim.
Watch out.
Oraya doğru gidelim.
Evet.
Bence gitmeyelim ya. Alan nereye gelirse oradan gidelim.
Aa, adam araba var orada.
Ne?
Nerede nerede nerede?
Hadi ay biri bana vurdu ama görmedim.
Araba gör. Taşmış lan. Oo
Oha.
Biri bana vurdu.
arkada.
Kaçın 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 kaçın.
Oy.
Susturucu sıkıyor.
Özgür'e sıktılar.
Biri susturucu sıkıyor.
Tamam kaçın diyorum.
Nerede lan o hayvan? Ne tarafta Özgür işaretle?
Oğlum işaretleyemez ki adamı.
Watch out.
Bu yönde.
Oha işaretledi la.
Adamın değil yönünü söylerim. Bir şey diyeceğim, şu adam mı?
Ben sizin binanızdayım, korkmayın.
Adam
Oha deniyor.
Motormuş o.
Bir görsem var ya.
Göreceğim, sprey basacağım da.
Görse Ömer'in M24'ü var. <laughs> Değil mi Ömer?
Aynen.
Ben sprey basarım işte.
Aha gördüm.
I got
İşaretle.
İyiyim pozisyonu.
supplies. Enemies ahead.
Şuralarda. Oğlum işaretlenmiyor lan, çok
Hani lan?
Nereden?
uzak diye. Ha tamam oralar.
Enemies ahead.
Ağacın
Eminsin mi?
Evet
o taraf.
Watch out.
eminim. Net eminim yani.
Denedim bir. Gördüm abi, ben de gördüm. Alan geliyor, alan geliyor.
Alan geliyor. Alan geliyor. Geldi bile.
Ben size gidelim.
Kaçın kaçın kaçın. Polisten kaçın.
Ya ben size gidelim dedim ya.
Gideydik de öyle miydik Özgür?
Abi ben girdim.
Aba.
Ben de girdim. Ömer büyük ihtimalle aynı ağaca doğru gidiyoruz.
Ben hemen bir tane kit bastım.
Arda araba gidiyor.
Oy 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 canım.
Ya gitsin gitsin ya, benim cam basmam lazım. Yani en azından bir tane enerji içeceğim.
Araba durdu yalnız.
Yalnız herifler bayağı gözüküyor.
Çatışıyor büyük ihtimalle.
Bir şey diyeceğim. Sizden birinizden mi çaldım, başka adamlardan mı çaldım?
Ben de
Başkalardan.
ben onu çalmaya çalışıyordum biliyor musun adam? Ay, ay, bana sıkıyor sıkıyor.
O bana deniyor.
Oha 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 oha.
Hepimize deniyor sesini.
Oha. Özgür yana kay. Ya başka ağaca git ya da git. Ya başka ağaca git ya da git, yalnız lafa bak. <laughs>
Aynen. Dema.
Oo deme. Harbiden de deme.
Arda come here. Arda gel buraya gel.
Geliyorum Özgür. Özgür öleceğiz Özgür. Özgür beni bırak git.
Aldım.
Hı.
Allah. Allah belanı alan.
Arda kusura bakma.
Biliyorum biliyorum, ben dedim zaten beni bırak git diye.
Oğlum adam nerede?
Ama var ya, benim kadımı yerde bırakırsanız çok ayıp olur. Bakın izliyorum sizi, vallahi çok ayıp olur.
Yok ben bırakmam senin kanını yerde. Özgür adam neredeydi?
Bilmiyorum, ben şu an bandaj basıyorum.
Kimse adamın yerini bilmiyor. Adamda susturucu var, gelene git. Aha oğlum Ömer öndeki evde çatıda. Geri gel, geri geri geri. Bak yukarıda, solda, yukarıda, sol yukarı. Bak sol diyorum oğlum. Gördün mü? Gördün mü?
Hangi ev?
Yes!
Helal. Çok iyi.
Ama oğlum ben olmasam hiçbir şey yapamıyordunuz.
Bu kadar.